Herkese merhaba. Bugün yine bir hisse analiziyle karşınızdayız. Elimizdeki verilere göre Türkiye'nin önemli sanayi şirketlerinden Arçelik'e bakacağız. Yani borsadaki koduyla ARCLK.
Evet, Arçelik.
Başlamadan hemen hatırlatalım. Kanalımıza abone olursanız bize müthiş destek vermiş olursunuz.
Kesinlikle. Şimdi tarih 6 Kasım 2025, hisse şu an 112 lira 20 kuruştan işlem görüyor. Ama şey vardı değil mi? Eylül sonu.
Evet, 130 liranın üzerindeydi sanki. Oradan bayağı bir düşüş yaşandı.
Aynen öyle, oldukça sert bir geri çekilme oldu. Bu da tabii yatırımcının kafasını karıştırıyor biraz.
İşte biz de tam olarak bunu anlamaya çalışacağız bugün. Bu düşüş neden kaynaklandı? Hissenin şu anki durumu ne? İleriye dönük ne bekleyebiliriz?
Hem tekniğe bakacağız hem temele.
Aynen. Yani bir dip mi buldu hisse yoksa daha dikkatli mi olmak lazım? Hadi başlayalım. Teknik tarafla mı başlasak?
Olur, teknikle başlayalım. Grafiğe baktığımızda şey dikkat çekiyor. Ekim ortasında 104 liraya doğru bir iğne atmış.
Evet.
Sonrasında ise fiyat daha çok 104 ile 114 lira arasında sıkışmış gibi bir bant hareketi var. Yani bir taban oluşturma çabası diyebiliriz belki.
Peki göstergeler ne diyor bu duruma? Mesela RSI çok bakılır ya ona.
Doğru, RSI önemli. Şu an 46.34 seviyesinde, yani 50'nin altında. Bu da demek oluyor ki hani böyle güçlü bir alım iştahı henüz yok. Ama
Ama aşırı satımdan da çıkmış, 30'ların altında değil.
evet, o bölgeden uzaklaşmış. Yani bir kararsızlık var gibi sanki piyasada. Tam net bir yön yok.
Peki başka gösterge var mı dikkat çeken?
Var. Mesela CCI'ye bakabiliriz. Emtia Kanal Endeksi. O 75.50 ile sıfır çizgisinin üzerinde.
Ha, bu ne anlama geliyor peki?
Bu genelde kısa vadeli momentuma ölçer, sıfırın üzerine çıkması, hani dip bölgede alıcıların ufak ufak kımıldandığını gösterebilir. Ama tabii tek başına bu da yeterli bir sinyal değil.
Yani toparlanma emaresi var gibi ama henüz böyle güçlü bir teyit yok. Momentum toparlanmaya çalışıyor sanki ama yükseliş trendi başladı demek için erken. Özetle teknik resim düşüş durulmuş, dip yapılıyor olabilir ama henüz yukarı dönüş sinyali yok.
Anladım, anladım. Bu arada analizimizi takip edenler videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizin görüşleriniz de bizim için gerçekten değerli.
Kesinlikle. Etkileşim önemli.
Peki, gelelim bu sert düşüşün asıl sebebine. Hani fitili ateşleyen neydi? Elimdeki notlara, verilere bakınca cevap çok net aslında. Evet, çok net. Üçüncü çeyrek bilançosu.
Aynen. Piyasada bir beklenti vardı değil mi? Zarar bekleniyordu ama.
Bekleniyordu ama bu kadar değil. Piyasa 1.1 milyar TL gibi bir zarar beklerken şirket tam 2 milyar 55 milyon TL zarar açıkladı.
Oo, beklentinin neredeyse iki katı.
İnanılmaz bir rakam. Yani piyasa için tam bir soğuk duş etkisi yarattı. Hissede sert satışların ana nedeni buydu.
Raporda nedenler ne olarak gösterilmiş? Zayıf talep falan mı?
Evet, zayıf talep, artan rekabet ve özellikle o Whirlpool birleşmesi sonrası bazı giderlerin etkisi olduğu belirtiliyor.
Anladım.
Üstüne bir de gelecek beklentilerini de mi düşürmüşlerdi?
Evet, maalesef o da var. İşin kötü tarafı şirket 2025 yılı için beklentilerini de aşağı çekti. Mesela Türkiye pazarında büyüme beklerken şimdi %5 daralma öngörüyorlar. Uluslararası pazarlarda da %15 büyüme hedefi vardı, onu da %5-10 aralığına indirmişler. Bunlar tabii pek hoş karşılanmadı piyasada. Şimdi durum ilginçleşiyor. Bir anda bu kadar kötü haber var, rekor zarar, düşen beklentiler. Ama diğer yanda aracı kurum raporlarına bakıyorum, sanki farklı bir hava var.
Aynen öyle. İşin ilginç tarafı bu. Bu kadar olumsuzluğa rağmen bazı aracı kurumlar, özellikle büyükler, Arçelik'in uzun vadeli potansiyeline inanıyor gibi duruyor.
Mesela var mı örnek?
Var tabii. Örneğin İş Yatırım bütün bunlara rağmen al tavsiyesini koruyor. Hedef fiyatı da 161.91 TL. Yani mevcut fiyata göre %44'lük bir potansiyel demek bu.
%44, oldukça yüksek. Başka var mı? Ak Yatırım ve Vakıf Yatırım'da hedeflerini biraz indirmişler ama yine de al veya endeks üstü getiri tavsiyelerini koruyorlar. Yani diyorlar ki tamam, kısa vade biraz sıkıntılı ama bu fiyatlar uzun vade için cazip. Öyle mi anlamalıyız?
Aynen öyle. Muhtemelen bu zararın ve beklenti düşüşünün hani birleşme maliyetleri gibi belki de geçici faktörlerden kaynaklandığını düşünüyorlar. Şirketin marka gücüne, pazar payına güveniyorlar uzun vadede.
Anlıyorum. O zaman şu anki fiyat, yani bu 112 TL civarı tam da bu iki zıt görüşün, yani kısa vadeli olumsuzluklarla uzun vadeli iyimserliğin çarpıştığı bir yer gibi.
Kesinlikle. Tam bir denge noktası. Kısa vadeciysen teknik ve temel görünüm pek iç açıcı değil şu an için. Ama uzun vadeli bir değer yatırımcısıysan acaba buralar fırsat mı diye düşünebilirsin.
Klasik bir sabır testi yapıyor sanki hisse yatırım. Ne dersin? Olabilir, olabilir. Biraz öyle bir havası var. Durum bu yani. Tekrar hatırlatalım, bu konuştuklarımız yatırım tavsiyesi değil tabii ki.
Elbette biz sadece mevcut verileri, farklı bakış açılarını sizin için derliyoruz, yorumluyoruz.
Özetlemek gerekirse, Arçelik hissesi bir tarafta zayıf bilanço, aşağı çekilen hedefler, tam netleşmeyen teknik sinyaller gibi kısa vadeli baskılarla.
Diğer tarafta da analistlerin al demeye devam ettiği uzun vadeli potansiyel ve cazip görünen değerleme arasında sıkışmış bir görüntü veriyor.
Aynen öyle. Peki, o zaman şu soruyu sormadan bitirmeyelim. Sizce Arçelik için en kötüsü geride kalmış olabilir mi? Yoksa bu gördüğümüz sorunlar, hani zayıf talep, düşen beklentiler, daha derin problemlerin sadece bir işareti mi? İşte bu kritik soru. Uzun vadeli potansiyele inanmak için yeterli sebep var mı gerçekten? Önümüzdeki dönem bilançoları, şirketin adımları bu soruların cevabını verecek.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz.
Evet, lütfen yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve tabii ki yorum yapmayı unutmayın diyelim tekrar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.